Siz soykırım olarak değerlendiriyor musunuz? Yani bu kavramı kullanıyor musunuz?
Elbette, elbette hiç tereddüt etmedim. Ben milletvekili olduğumdan beri, ondan önce insan hakları avukatlığı yaptım.
1915'te bir soykırım mı yapıldı?
Bu konudaki yaklaşımım hiç değişmedi. Yani kimse kusura bakmasın. Çok acı tarihi bir olayı birileri efendim resmi tarihi öyle değil de böyledir diye örttü diye ben de buna boyun eğecek değilim.
Şimdi siz direkt bir beyannameyle soykırımı tanıdınız ve hani şimdi demokrasi diyebiliriz ama toplumun karşı çıktığı bir şeye peşinen kabul etmek biraz haksızlık olmaz mı demokrasi adına?
Hayır, peşinen kabul etmedik.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Hayır, peşinen kabul etmedik. Aslında beyannamemizde şöyle geçiyor. Bizler hakikat ve geçmişle yüzleşme komisyonu olacağız dedik. Yani şuna soykırım diyoruz, buna soykırım diyoruz diye bir tanım koymadık.
Sen ne eşşoğlu eşeksin sen? <laughs>